Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko Kombi'de A77 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Düşük sıcaklık termostat sorunu, bir süre kadar bekleyin. Kombi kendini resetler ve yeniden çalışmaya başlar. Ancak uzun süre bekleme sonrasında cihaz yeniden çalışmazsa servis yardımı almanız gerekiyor. Siz kullanıcı olarak da kombinizi resetleyebilir. Yine A77 hata kodunu alıyorsanız Beko yetkili servisleriyle görüşme gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.